Arkadaş, Allah Azze ve Celle Furkan suresinde ne diyor? Kişi ateşe girdiği vakit lem yettehiz fulanen halile. Keşke falanı dost edinmeseydim. Keşke falancayı arkadaş edinmeseydim. Keşke falancayla fazla vakit geçirmeseydim. Keşke falancanın peşine gitmeseydim. Ve bu bahsetmiş olduğu insan da Allah'ın kafir olan bir insan değil. Allah mücrim diye bahsediyor. Yani burada bahseden şahıs bir kafir, mürted, böyle bir insan değil. Arkadaşlarınıza çok dikkat edin. Sizin kendisiyle oturmuş ve kalkmış olduğunuz arkadaşlarınız sizin ya hidayetinizdir ya sapıklığınızdır. Çünkü insan ikidir. Ya etkiler veya etkilenir. Eğer ortamın sahibi olamazsanız, etkileyemezseniz mutlaka etkilenirsiniz. Kimseyle mi muhatap olmayacağız? Muhatap olursun ama bazen insanın bazen gerçekten arkadaşı olur. Yani kendisiyle birlikte yer, içer, gezer, tozar, akrabalık bağının dışında bütün faaliyetlerini birlikte yapar. Allah muhafaza buyursun. Belki kişinin arkadaşından dolayı kişinin ayağı kayar. Kişi hiç bunun farkına bile varmaz. Kıyamet günü geldiği zaman der ki lem yettehiz fulanen halile. Keşke falanca arkadaş edinmeseydim der.